Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle yuvarlak lif nasıl örülür onu paylaşmak istiyorum. Elimde bir sarı bir de beyaz lif ipi var. İkisinin markası Bonbon. Siz elinizde hangi marka ip varsa onu değerlendirebilirsiniz. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle altı zincir çekiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. En baştaki zincirimin tepesine batıyorum. Şöyle battım, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi içine altı tane fıstık yapacağım. Ben üç dolamalı yapıyorum. Şöyle üç. Araları her zaman iki zincir. iki zincirimi çektim. Şöyle bir, iki, üç. iki zincir. Her zaman arkadaşlar aralarına iki zincir çekiyorum. Şöyle dördüncü fıstığımı yaptım. İki zincir. beş. iki zincir. Bu da altıncı fıstığım. İki zincir. En, en başta yaptığım fıstığın tepesine şöyle batıyorum ve içinden geçirip çıkardım. Bir zincir çektim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi altı tane fıstığım oldu. En son yaptığım fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Bir zincir. Tepesine bir fıstık daha. Şimdi dibine bir fıstık daha yapıyorum. Şöyle iki fıstığım var. İkisini birden topladım. Ve aralarına gene iki zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim size. Şimdi diğer fıstığımın tepesine batıyorum. Bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Tepesine bir fıstık daha, yanına bir fıstık daha yapıyorum.
Tepesine bir fıstık ve yanına bir fıstık daha. Yapımı oldukça kolay. Lif örmeyi bilmeyen biri bile örebilir. Arası iki zincir. Son bir tane göstereyim size. Fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Şöyle bir fıstık. Kapatıyorum. Bir zincir. Tepesine bir fıstık daha. Dibine bir fıstık daha. Toplamda iki fıstığım oluyor. Şöyle kapatmıyorum ama şöyle göstereyim size. İki fıstığım hala tığımın içinde. Kapatıyorum. İki zincir. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Üçüncü sıramıza geldik arkadaşlar. Son yaptığım zincirin tepesine bir fıstık yapıyorum. Şöyle sıkılaştırdım. Bir zincir. Tepesine bir fıstık daha. Şimdi dibine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatmıyorum arkadaşlar. Hemen son yap şuraya. İki zincir çektiğim yerin tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Şöyle göstereyim. Üç tane var tığımın içinde. Hepsini birden topluyorum. Ben lif işlerken genelde yedi numara tığ kullanıyorum. Siz eliniz hangisine alışmışsa onunla da işleyebilirsiniz. Şimdi bir fıstık daha yapıyorum. Hemen dibine bir fıstık daha yapıyorum. Bir tane tepesine, bir tane dibine batınca iki tane fıstığımız oluyor. İkisini birden topluyorum. İki zincir. Hemen yanındaki şu fıstığın tepesine batalım. Şöyle topladım. Bir fıstık. Tepesine bir fıstık daha.
Dibine bir fıstık daha. Toplamıyorum. Hemen şu sondaki fıstığın tepesine bir fıstık daha. Şöyle bir zincir sıkılaştırdım. Tepesine bir tane fıstık. Kapatmıyorum. Hemen dibine bir fıstık daha yapıyorum. İki fıstığı birden topluyorum. Şimdi iki zincir daha çekiyorum. Hemen yanındaki fıstığın tepesine bir fıstık. Topluyorum. Şöyle bir fıstık oldu. Toplamıyorum. Hemen dibine bir fıstık daha. İki fıstığım oldu. Toplamıyorum. Şu sondaki fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Sıkılaştırdım. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Dibine bir fıstık daha yapıyorum. İkisini birden topluyorum. İki zincir. Şöyle arkadaşlar. Son bir tane daha göstereyim size. Tepesine bir fıstık topladım. Tepesine bir fıstık daha. Şöyle yanına bir fıstık daha. İki fıstık oldu. Yanına bir fıstık daha. Şimdi üç tane fıstığım oldu. Üçünü birden topluyorum.
Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir fıstık daha. Yanına bir fıstık daha. Şöyle ikisini birden topluyorum. Ve iki zincir çekiyorum. Bu sıramızı da tamamlayalım. Şöyle on sıra ördüm ben. Şimdi size kenar yapımı nasıl onu da anlatayım. Kenarını birlikte örelim. Ben on sırada bitirdim. Hemen bir zincir çekiyorum. Şöyle bir zincirimi çektim. Şuradan başlayalım. Bir zincirimi çektim. Bir fıstık yapıyorum. üç defa doladım. Kapattım fıstığımı. beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Hemen fıstığımın tepesine şöyle tığımı içinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bir tane örümcek yapalım. Şöyle küçük bir tane örümcek ve bir zincir çektim. Şimdi şu yandaki boşluğa bir fıstık yapıyorum. beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen tepesine sabitledim. Küçük bir tane örümcek. Doladım tığıma. Yandaki boşluğa geçtim. Fıstığımı yaptım. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen fıstığımın tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Küçük bir tane örümcek. Bir tane zincir. İpimi doladım. Hemen yandaki boşluğa geçtim. Arkadaşlar beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradaki adım da Mira'nın El İşleri. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Herhangi istediğiniz bir model varsa oradan atın. Yapımını size anlatabilirim, paylaşabilirim. Bir zincir çektim ve bir tane örümcek. Bir zincir.
bir, iki, üç, dört, beş. Tepesine battım ve içinden geçirdim. Bir zincir çektim. Küçük bir tane örümcek yaptım. Şöyle. Yapımı çok kolay. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.